Merhabalar. Evet. Lütfen monitör ayarlarınızla oynamayınız. Tam olarak anlaşılıyor mu bilmiyorum ama ne görüyorsanız gerçek.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
<laughs> Normalde videoların renkleriyle hiç oynamıyorum. Zaten öyle bir şey <laughs> yapacak ne vaktim var. Önceden ayarlanmış olan bir renk skalası da belirlemedim açıkçası. Çünkü ne zaman çıksam dışarı hava farklı oluyor. Bir de onunla uğraşamayacağım diyorum her seferinde. Ama eğer yapacak olsam bugün doğru gün olurdu sanırım. Biraz yanmış olabilirim. Dün e, bir pazar günü etkinliği olarak deniz kenarındaydık. Bu sefer özellikle kumsalı olan, e, işte oturacak yerleri olan, şemsiyesi olan, böyle biraz daha sanki deniz kenarı deneyimini e, yaşatacak bir yere gitmiş olmak istedim. Bunun için yaklaşık bir buçuk saat süren bir tekne turu yapmış olduk. Toplamda üç saat. Ee, güzel bir gündü. Sabahtan çıktık, bota bindik. Gittik oturduk orada dört beş saat falan oturmuş olduk galiba. iki kırk beşte dönüş botu vardı. Aynı şekilde onu da yakalayıp geri döndük. Bir şeyler içtik, bir şeyler yedik. Ee, yanımızda top götürdük. <laughs> Yıllar sonra denizde top oynadık falan. Bu da onun sonucu teknik olarak. <laughs> Çünkü her ne kadar kremi yenilesem de o kadar çok terliyorum ve o kadar çok suya girip çıktım ki. Neyse öyle. Bugün belki birazcık zor olacak. Çok kaşınıyorum. Aynı zamanda sürekli terlediğim için öyle daha da çok kaşınıyor. Bakalım içeride neler olacak. otuz yedi derece falan herhalde mutfağın içi. Araya hafta sonu girdiği için tatil planları ile ilgili hiçbir ilerleme olmadı. Teknik olarak kafamızdaki soruları yanıtlaması gereken bütün kurumlar resmi ve kapalılar tabii ki. Bugünden itibaren şeyleri çözmeye çalışabiliriz belki. E, hatta yani teknik olarak bütün bu bilim e, belirsizlik şey yüzünden. Yani şu anda oturum kartının elimizde olmaması ve dün bizimle birlikte sahile gelen arkadaşımız şey anlattı. Ona bir kere hani başvurusundan birkaç ay sonra bir konferansa gitmesi gerektiğinde e, geçici geçici oturum izni alınıyor. Bir, bir kart, yani küçük bir kağıt parçası. İşte bir haftalık falan çıkacaksan sana ona uygun bir süre boyunca geçici kart sağlıyorlar. Ona başvuru yapmaya gittiği zaman adını kontrol etmişler sistemde. Demişler ki Aa, aslında senin kartın buradaymış. Bir şeyleri var internette, online bir sistemleri var. Oraya girip baktığın zaman sanki hala işlemdeymiş gibi görünüyor. Teknik olarak bizimkiler de öyle görünüyor. Ama eğer böyle bir hata varsa belki bizimkiler de hazır olabilir. <laughs> Bunu bir şekilde sordurmaya çalışacağız bu hafta.
Ee, tabii ki eğer kartlar hazırsa ve onları alabilirsek hiçbir sorun kalmıyor. Hemen <laughs> yarın çıkıp yola gidebiliriz bile. Ki bu iş yeri için de okeylendi. Geç-, geçen sefer belki söylemeyi unutmuşumdur. Hani bize öyle bir aralık verdi ki sadece diyor ki kullanın bu izinleri. Yani baya baya diyebilirim ki ben yarından itibaren on gün yokum, haberiniz olsun. Neredeyse tabii ki öyle bir şey yapmam da belki. Zaten biletleri ayarlamak da bir o kadar zor olacak. Ee, böyle yani. Çok kaşınıyorum ben.